Arkadaşlar bugün tekrardan süper bir videoyla karşınızdayım. Ee, öncelikle arkadaşlar en sevdiğiniz oyun nedir? Bu videonun amacı <laughs> Minecraft arkadaşlar, Minecraft, Brawl Stars, Brawl Stars, Roblox'sa Roblox, FNAF'sa FNAF, P K, P K, P <laughs> söylemiyorum işte, oysa o, şu P K X D ise P K X D. Başka bir oyunsa da e, oyun ismini yazın arkadaşlar. Başka bir oyun değil de bir şey e, oy, oyun, oyun ismini yazın. Tam söyleyemedim. Neyse arkadaşlar, aynı zamanda abone olup like atarsanız da çok da sevinirim. Ee, arkadaşlar bu ben <laughs> söyleyemiyorum. Bazı videoların arkadaşlar yorumları açık olmuyor. Ee, bu yüzden arkadaşlar ben zaten onu açık hale getiremiyorum. Siz arkadaşlar e, bu videonun yorumları açık olmazsa başka bir videoda yazabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yok. Ve video sonuna gelelim. Bay bay.